Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Servet Hoca. Cakko kardeşimizin orada geçici yazın e, köyde kışın kuşları koyacak yerim olmadığı için kardeşimizin burada kuşlarımı bırakıyorum. üç dört ay burada besliyorum. Sağ olsun bana çok büyük destek oldu. Ben de elimden geldiği kadar ona destek olmaya çalışıyorum. Bu da benim beslediğim kuşlar. Ee, Kayseri ve Cakko kardeşimizden aldığımız kuşların kırması. Altından çok güzel metrajlı taklalı kuşlar çıktı. Çoğunun kanatları kesik kaybetme korkusundan dolayı. Şu da bizim küçük papimiz.
Bunlar bu Araplarla e, bu sarıların şeylerinden çıkanlar değil mi hoca?
Abi bu Arapları biliyorsun ben senden almıştım. Arap erkek ayağı markalı.
Tamam doğru. Tamam.
Ee, Kayseri'den Bilgin kardeşimizden de bir saraylı sarı tabir ettiğimiz bir kuş aldım ben, yavru vijik.
Tamam doğru. Bunlar da yedi sekiz sene oldu değil mi mesela?
Tabii.
Bunlar da yedi sekiz senedir beslenen kuşlar arkadaşlar.
dört, dört, dört sezondur uçurdum.
Doğru.
Kanatları geliyor. Çok uzun metrajlı çıkıyor ama en düşüğü yirmi beş otuz metrajlı. beş altı taklayla on dört takla arası
Biraz daha çevirsem kombi iki ben bir şey söylemek.
çekeceğim abi.
Hocam bunlardan yarın biz canlı yaptığımız zaman e, arkadaşlarımızla paylaşma ihtimalimiz olabilir mi?
Mutlaka. Şimdi antrenman verdiğim iki tane var. Ee, yer yabancılığından dolayı biraz geciktirdim. Yeni yeni havalandırmaya başladım. İnşallah onların güzel videolarını paylaşacağız.
Şimdi benim sistemimi mesela anlattım, paylaşımda yaptım. Gerçi sen de biliyor musun bir bilgim var. Şimdi birkaç yeri ben